Nobel, Türkiye'de üretilmiş ilk seri otomobil. Zaten herkes Nobel'i çok bilmiyor. Yani herkesin bildiği Anadolu olarak var herkesin aklında ama bin dokuz yüz altmışlı senelerde Türkiye'de üretime geçmiş bir araç bu araç. Döneminde ekonomik olması için tasarlanmış ve üretime geçmiş bir araç. Bu araçlar zaten çok mekaniği zor araçlar değil. Geçmiş teknolojiyle üretildiği için araçların tamiri, bakımı biraz daha zor. Ama tabii ki doğru kişiyi bulmanız gerekiyor. Doğru kişiyi bulabilirseniz sıkıntısız bu araçlarla seyahat edebilirsiniz ve güzel vakitler geçirebilirsiniz.
Elbet bu işe soyunacak bir yiğit, bir baba yiğit vardır diye düşünüyorum.
Oyunun içerisinde bir oyuncu olduğumuzu söylemek için geldik ve oyunun içerisine dahil olduk ve hızla da ilerliyoruz.